Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'nin 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölümde bildiğiniz gibi güncellemeleri araştıracaktım ama bulamadım. Ve buldum arkadaşlar. Erangel renkli yıl dönümü haritasını buldum. Evet. Arkadaşlar renkli bisikleti ve böyle balon adasını falan da gezeceğiz. Şimdi hadi öyleyse başlayalım. Bu videoya aynı şekilde gelirse bu serinin devamı gelecek. Yani çekebildiğim kadar çekeceğim. Ve arkadaşlar abimle Free Fire oynayacaktık ya. Şimdi yeni bölümü çekeyim dedim ben ilk. Yarın çekecekmişiz. Ben bunu çekmek istedim. Yarın çekeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi renkli bisiklet var. Ben aslında onu bulmuştum ama videoya çekmek istemedim. Şimdi çekeceğim ama da İnşallah buluruz renkli bisikletten zıplayabiliyor. İlk balon haritasına gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra gezeceğim işte parti alanına falan. Hadi bakalım. Harita gördüğünüz gibi böyle. Şöyle renkli renkli şu balonlar. Aa bakın. Çok güzel. Ev yapmışlar. Ama etkinleştiriyor. Buna bastığımızda sandık veriyor. En tepeye çıkacağım. Aa. Güzel yapmışlar. Arkadaşlar en iyi görüş mü?
Good luck, mates.
Neyse boşverin. Şimdi tabii ki de sesi kısacağım arkadaşlar. Hatta birazcık açayım. Hatta kapatacağım çünkü sesim çok duyuluyor. Evet, hangi haritaya? Bu haritaya atlayacağız şimdi. Balon haritasına gittikten sonra arkadaşlar parti alanına falan da gideceğiz. Böyle yerler gelmiş. Gideriz belki yürüyerek de. İlk bir balon adasına atlamak istiyorum. Merak ettim. Aslında ben gördüm böyle kafamızdan vururlarsa balonu şöyle uçuyoruz. Göstereceğim birazdan. Bakın burada. Küçük bir harita var. Hadi bakalım. Ah, atlattı. Neyse tamam. Biz gideriz yine de. Hızlı olacağım birazcık, yetişemeye de biliriz. Şöyle. Ben takip etmeyi iptale basmamışım. Az kaldı. Evet geldik.
Geldim arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldik. İndiğimiz an kafamız balon oluyor. Öyle diyebiliyorum. Balon olacak değil mi? Evet. Aa, niye olmadı? Aldı bak. Mor balon oldum. <laughs> Kafam balon. Balon balon. Hayır hayır, vurmayın ya. Sıkma, dur bir takipçilere göstereceğim. Aa, beni uçurdu ha. Ya arkadaşlar atlar atlamaz direkt öldürdüler ya. Bir rahat bırakın bari azıcık gösterseydim ya. Uf. Neyse direkt düşelim. Bilerek yaptılar çekmemem için. Neyse hadi. Haydi bismillah. Bir daha atlayamıyor muyuz ya? Neyse o zaman parti alanına doğru gidelim. Orada işte adamların kafasına sıkınca böyle şey oluyor. Uçuyorlar. Neyse orayı da azıcık gösterdim. Çok gösteremedim ama diğer tur atlattırım belki. Neredeyim ben şimdi? Gözükmüyorum. Neredeyim? Tamam buldum ki. Birime hani çalışmıyorum. Ben miyim? Aynen benim. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz mu? Çok uzakmış ya. En yakın yer şurası. Buraya gidelim. 1000 metre. Arkadaşlar çok uzakmış. Neyse hadi bakalım gidelim. Burada videoyu durduracağım. Geldiğimizde hemen göstereceğim. Hadi bakalım görüşürüz. Arkadaşlar adaya geçtim. Denizi bitirdim. Şu an devam ediyorum. Az kaldı yolumuz. Şu an hala devam ediyorum. Az kaldı ama. Yolda giderken önüme adam çıktı. Zor kurtuldum ondan. Direkt kaçtım. Çünkü pro adam da olabilirdi. Neyse. 600 metrelik yol yok. 600 saniyelik mi <laughs> yol kaldı? 600 saniye bekliyoruz. 600 saniye 6 dakika ediyor. Neyse hemen oraya gidip gelelim. Ve geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parti alanı gözüktü. Burada adam vardı, daha yeni arabayla geçti. Neyse. İnşallah hiç kimse yoktur.
Gidiyoruz arkadaşlar. Ve bakın nasıl parti alanı. Burada bisiklet de bulunabiliyor. Bir daha 6 dakika olmuş ya, neyse. Geldik arkadaşlar parti alanına. Şurayı bir gezelim. Bisiklet falan buluruz belki. Evet bakın. Şu lootları bir toplayalım. Ondan sonra şu düğmeye basıp etkinleştireceğim. Tamam, hadi bakalım. Bakın etkinleştir diyor. Şöyle bir birisi buraya gelip almış ya. Ama birazcık da loot bırakmış. Güzel. Size bunu gösterecektim. Göstereyim mi? Şöyle etkinleştiriyorsunuz. Adam etkinleştirmiş. Şöyle oluyor bak. Bak görüyorsunuz mu? Eller çıkıyor. Böyle bir şeyler çıkıyor ve buradan sandık geliyor. Şöyle kırmızı kırmızı. Buraya da sandık geliyor. Adam yapmış. Neyse arkadaşlar bir burada lootlanalım. Adam almadıkları da var. Gelmişler buraya ya. Neyse. İkinci seviye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi parti alanından sonra nereler kaldı ya? Şuraya helikopter mi o? Helikopter ya da uçağa benziyor. Daha fazla göstereceğim bir şey kalmadı ya. Neyse o zaman adam avlamaya gidelim biraz. Şöyle havaya ateş edelim de gelsinler. Ama gelmiyorlar. Birazcık loot yapalım. Şu kulübede ne var? Almışlar hepsini ya. Bakmışlar. Bak girmiş. Adam adam adam. Nerede? Ah, ah. Al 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 al. İşte bu, yendik. <clears throat> Loot'u da güzel. Efsane loot arkadaşlar. Şöyle alalım. Sigar buldum. Birazcık daha havaya ateş edeceğim. Gelsinler. Şöyle. Tamamdır şimdi. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı unuttum ya. Bir tane daha adam bulabilirsek iyi. Daha aklıma bir şey gelmedi. Ağrı kesici basayım.
Bastım. Nereye gidiyoruz? Mermim çok kalmadı. Biz kesin bu maçı yenemeyeceğiz ya. 48 kişi kalmış. Daha benim bir leşim var. Adam hiç de yok. Olsa da yensem ya. Havaya ateş ediyorum, ateş ediyorum. Gelmiyorlar. Şurada loot varsa oraların lootunu alalım. Bir saatten böyle böyle yürüyorum arkadaşlar. Şu evleri alacağım. Sis bombası. Evin üstüne bir de kapıya. <laughs> Bakın. Sisli ev oldu. Bu evi de almışlar. Yeter artık ya. Almışlar. Bırakırlar mı? Bütün evleri almışlar arkadaşlar. Videoyu bitireceğim artık. Az kaldı. Son 2 dakika daha bakacağım. Şuradan şuraya bomba. Hiç kimse de gelmiyor. Arkadaşlar bu video birazcık sıkıcı olduysa özür dilerim. Bakalım şimdi. Hiç kimse yok. Ah. Aa, araba araba. Araba var arkadaşlar. Arkadaşlar adam var orada. Alacağım, videoyu bitireceğim. Anda öldüreceğim. Tekli tekli vuruyorum. Ya gitme ya. Alamıyorum. Seri olsun. Uf, kaçtı arkadaşlar. Arabaya bindi kaçtı gözümün önünde ya. Ben 4x alıp şuna takayım.
Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım artık. Az kaldı, son 2 dakika, 1 dakika daha çekeyim. Arkadaşlar renkli bisikleti bulamadım ama olsun. Yeni modunu oynayacaktım ve buldum, oynadım arkadaşlar. Ve bu videoya 5 like gelirse sevinirim. Adam buraya doğru gitti. Denizde durması gerek. Neyse ya. Son dakikalar kaldı zaten. O ne ya? Bak sen şuna. Gel buraya gel. Gel. Kaçma ya. Kaçtı. Yok artık. Kaçıyor arkadaşlar. Alamıyorum ya. Ama ona alacağım belki şu an. Son dakikalara girdik. Az kaldı, videoyu kapatacağım. Allah. Alacağım onu. Piu. Hadi. Çık ya. Çıkmıyor. Öldüreceğim. Öldürdü ya. Yenemedim onu. Neyse. Maçtan çıkıyorum ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. PUBG videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Belki bugün de çekebiliriz abimle Free Fire'ı. Neyse öyleyse görüşürüz. Bye bye.